Olur ya, şöyle bir anket düştü. Yani bu kadar tartışma var memlekette hakikaten, yani işte bir yandan Maduro, bir yandan işte Suriye'deki denklem ne olacak, işte İsrail, işte bir yandan İran'daki karışıklık. Bizdeki bu anket sevdası hiç bitmiyor. Gündemar'ın bir anketi var. Yani ne zamanmış? 20-26 Aralık arasında yapılmış bir anket. Cumhuriyet Halk Partisi %34, AK Parti %29, DEM Parti %9, Zafer Partisi %5, İyi Parti %5, Anahtar Parti %4, Milliyetçi Hareket Partisi %4, Yeniden Refah %4, diğer %2, TİP %1. Yani TİP diğerin de altında kalmış. Şimdi burada tabii bu sonuçlar nasıl bir hesaplama yapılmış bilmiyorum. Ama burada gördüğüm kadarıyla anket, şimdi böyle ilk baktığımızda ankete, hani Gündemar'ın anketinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğu görülüyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde %1'lik, yanılmıyorsam önceki ankete göre herhalde bir düşüş var. AK Parti'de bir artış var. DEM Parti'de bir artış var. Zafer Partisi'nde çok minik, onlar önemli değil. İYİ Parti de aynen, o da küçük bir değişim var. Başka büyük değişim yok. Başka büyük değişim diğerlerinde gözükmüyor. Ama burada şöyle bir şey var. İşte Zafer Partisi %5, İYİ Parti %5, Anahtar Parti %4, %10, %14. Yani MHP'de koyduğunuzda %20'lik bir milliyetçi aslında partilerin oy oranı var. Zafer Partisi'nin ciddi bir yükseliş olduğu bu anket sonuçlarında görülüyor. AK Parti'nin %30 bandına doğru gittiği, yeniden hani oraya gittiği görülüyor. Ama DEM Partisi'nde ciddi bir artış olduğunu Gündemar'ın anketinde görüyoruz. Hani bizde memleketten ne olsa anket yayınlanıyor bu arada. Yani ne olursa olsun, nasıl bir denklem olursa olsun sürekli bu anketler yayınlanıyor. Vallahi şeyde de yayınlanıyordu. Hani bu özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu seçimlerde hangi anket şirketine baksanız hepsi tek böyle. Hepsinde Kemal Kılıçdaroğlu birinciydi. Cumhuriyet Halk Partisi birinciydi. Yani meclis alınmıştı. Ondan sonra böyle Cumhurbaşkanlığı seçimleri bitmişti falan. Yani öyle bir anket şeyi vardı, süreci vardı. Sonrasında da hatırlarsanız anketler o seçimlerin işte kaybedeni oldu ve sonra da bu arada hiçbir şekilde toparlanamadı o anket şirketleri. Yani şeyde kaybolup gittiler.